Evet. Solo maçta Mystic Ligi'ndeyiz. Bakalım. Ya A D C Helcurt aldı. İş yaparsa çok iyi.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
İş yaparsa çok temiz ama
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
iş yaparsa çok iyi ama yapamazsa yarrağı yeriz. Bakalım başladık bakalım.
Rakip moru almıyor.
Adam mor olmamış. Kırmızıdan başlayacak, bana dönebilir. Argus var karşımda. Rahat edeceğim biter.
İlk kan.
Sonra surat botu çıkmam. Bir tanesinin düzenini kopyaladım. Alırım ben onu sik kafasını.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Bakalım. Lane'deyiz de. Reya'dan yok şu anlık. Minyon frizleyeceğim. Onu dışarı çıkmayı zorlayacağım. Sikerim minyon kaybedeyim. Adamı kessin şöyle, sıkıntı yok. Ne yapıyor bu? Amına kodumun sonrasının hiç mi hasarı yok?
Geri çekil. Düşman katledildi.
O karına bana geliyor.
Kaplumbağada toplan. Saldır.
Hmm, ne oluyor lan?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Şimdi ultimizi açtık. Argus'un da ultisi açıldı. Öyle dur bakayım. Karina'ya görüş verdik be. Argus oynarım diyor. Argus ultisini bastı, çok temiz.
Çünkü Helcurt aldın. Salak adam seni. Kaç kere ölmüş? Bir kere ölmüş, bir tane kill almış amına koyayım. Dur bakayım. Sesleri hala ayarlayamadım. Onları bir ayarlamak lazım. Nasıl olur, nasıl biter bilmiyorum. Of, çok güzel oyun çevirdik. Tertemiz. Çok iyi. Beleşten minyon da kaptım bundan. Tamam. Abi çok tertemiz ya. Savunmadan da geliyorsun buraya, bir tane büyü çıkıyorsun abi. Çok temiz. Abi böyle oynayacaksın bu oyunu ya. Neyse dur bakayım. Bizim o karşı orman orman alıyor. Ben şunun minyonunu yiyeyim be. Ben buradan çıkarım abi. Ben buradan çıkarım abi. Amına kodumun oğlu işte. Amına kodumun oğlu. Kimse de görmez ya beni. Neyse dur bakalım. Şimdi bu piçin kasmaması lazım. Ben üç, üç yedi yüz yetmiş gidiyorum. O üç üç farmla benden önde. Niye böyle bu? Ama bizim bu hel biraz problemli galiba. Bu bizim tamam gözüktü. Bunun ultisi yok diye biliyorum galiba. Ya amına koyayım ya. Abi kimse mi görmez ya? Da ebesinin amındalar. Şimdi ben de sik sik bahane oluyorum da. Susun yani. <laughs> Neyse dur bakayım. En azından Ar Argus'u düşürdük de. Abi biz de farmda o kadar bir şey kaybetmemişiz yani. Dur amına koyayım. Ben kasıyorum. Sakin ol.
Sonra Nasar da çok iyi ya. <laughs> Maçta dediğimi geri alıyorum. Çok güzel hasarı var pezevengin. Tertemiz hasarı var orospu çocuğunun. Ormanla biraz oynayacağım. Bizim Erkut niye orada amına koyayım? Kesebileceğim mi? Ya ben ona gitmeyeceğim, dur bakayım. O da bir T F dönecek. Keşke hani bizim Kufra da burada falan olsa değil mi? Hı? <laughs> Ne diyorsun? Ha? <laughs> Hı? Ha Kufra? Ha? Ha Kufra? Orospu çocuğu seni. Orospu çocuğu. Aha gir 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 gir. beş versus bir gir amına koyayım. Kalite için gir gir. Heh. Heh gir amına koyayım. Aa dur onlar kut topluyor amına koyayım dedi, tek yiyecek o. Helal lan size. Tamam düşürdüm ben bu piçi. Buraya açar mıyız? Argus kasıyor yani. Zamanımıza koyabilir. Lan girme dur. Bakalım bakalım. Şu karşı ormana bir görüş atayım ben. Boş. Ama beş saniyesi var. Bizim eleman gelirse alırız. Yapmayın. Gözünüzü seveyim. Oha, Kalita'nın canı doldu. Neyse dur bakayım, çok güzel. Ölmedim lan orada. Çok güzel tankladım onu. Ananı sikeyim. Ananı, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yalnız ananı sikeyim demedim. Ananı sikeyim dedim. Yanlış anlaşılma olmasın. Tamam neyse dur bakalım. Bu arada hiç edit medit yapmayacağım. Ne olduğu gibi yükleyeceğim. İzleyseniz izleyin. İzlemiyorsanız siktirin gidin amına koyayım. Bakın takipçim yok, takipçilerime sövüyorum. Ben de öyle bir adamım amına koyayım. Beğeniyorsun. Oğlum tutun lan şunu.
Abi. Siktir gidin artık lütfen. Oo, bizim Kufra yalnız. Global No bir yani. Ben bu adamı, ben bu, bu adam Tyler Durden oldu yani. Anlatabiliyor muyum? Bu adam Tyler Durden oldu. Bu adam, bu adam Tyler Durden oldu. Amanı sikeyim ama ya. Bu sıçrama özelliğini niye yapmıyor? Ben neymişim amına koyayım? Taşlaştırırmışım. Çifte vuruş, seri amına koyayım, ben her sikiyemişim. Ben her bir sikiyemişsem o zaman bunu satarsın. Her bir sikiyediysen buna şey lazım. Ne lazım? Kaç tane bir hasarı var? Athena'yı çıkarsın amına koyayım. Dahası yok. Athena'ya çıkmazsan sana sokarlar çünkü. Benim lane tertemiz bu arada. Oynayacağım oyunu sikeyim. Neyse bizimkiler de tertemiz. Oynayacakları oyunu sikeyim. Argus'un altı K farmı var. Tamam. Çaldım aldı. Oyna da adam. Atma beni şuraya. Atma beni şuraya. Ha. Onu kaçırmayın lütfen ya. Helcurt alır onu. Tamam. Çok temiz. Çok temiz. Çok güzel. Çok güzel. Ben hemen şuradan bir Lidia'ya yardım edeyim. Şurayı bir açalım. Hemen şöyle tak tak. Bu arada öyle benden bir paranoiddir, sensei'dir, ne bileyim öyle bir oyunculuk beklemeyin. Ben feed dediğim maçları falan da atacağım bu arada. Yani ben böyle bir insanım. İstiyorsanız izleyin, istemiyorsanız izlemeyin amına koyayım. Bakalım bakalım yukarıda fight dönüyor, biz burada kule açıyoruz. Biz de ayrı bir güzeliz be. Vardır adamda ulti. O adamda ulti vardır. Adam yoksa burada oynamaz. O adam burada yoksa oynamaz. Lylia sonra. Kanka bir siktir git amına koyayım. A D C'ye Helcurt çekiyorsun. Gidiyorsun bir de on bir kill alıyorsundur. Adam güzel oynamış. Haklı, haklı adam. Bir şey diyemez.
Anlıyorum sizi. Anlarsın tabii lan yarram. Kardeşim ben yapıyorsam her şeyi doğru yapıyorumdur, tamam mı? Bitti. Kadar. <laughs> Ha, dur bakayım. <clears throat> Şimdi. İtem Athena'ya hala çıkamamışız. Götünü sikeyim. Oo, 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 çok güzel. Yapıştır. Amına sikeyim kalp. <laughs> Orospu çocuğu gelmese. Amına kodumun oğlu. Maçı kaybedeceğiz bu arada. Lordsuz bu maç dönmez. Bizim ormanda orman değil amına koyayım. Şuna bak. Afiyet olsun paşa. Yani evet, Lord'dalar. Sekecekler bizi. Üç kişi Lord'dalar. Kestiler Lord'u. Tamam abi. Savunma yapacağız. Şunlara bak amına. <clears throat> Oğlum Helcurt çok öndesin ya. Helcurt çok önde. Da Clint'i alsak da fena olmaz diyorum. Ha, ne diyorsun? Yok kanka, böyle olmaz. Bu böyle yürümez. Çıkın amına koyayım. Lord geliyor. Halletmiyorsunuz zaten oyunu. Bu da boş yap diyeceğim amına koyayım. Kanat çık. Nedir bu tripler amına koyayım, sen A D C Helcurt oynayan adamsın. Ya ben sola girince niye hep böyle oluyor ya? Ben sola girmese ya, sola girince böyle oluyor, sola girmeyince böyle oluyor. Yani her zaman böyle oluyor. Oluyor amına koyayım. Bana yazmayın artık. Sizin ebenizi sikeceğim. Evet. Maç bitti. Hı, bu oyun solo oynanmaz. E, Lord oyun bitirecek. Bir şey olmayacak yani. Ve dayanamazlar amına koyayım. Smite at şuna. Ama bir sonraki Lord'u alırsak oyun döner. Orası farklı bir olay. Ya amına koyayım, kaybetmeyeyim ya. En azından olduğum yıldıza geri döneyim amına koyayım. Olduğum yerde bırakayım bari, düşmeyeyim. Anasını sikeyim böyle işte. Ya ben bu oyunu hiç sevmiyorum ama çok da seviyorum ya. Böyle oyunun amına koyayım ben. Dur bakayım. Halledeceğiz bir şekilde.
<clears throat> Çözeriz ya. yedi kere ölmüşüm ama çözeriz. <laughs> Ha, kafayı yedim artık amına koyayım. Lane ittirin, lane ittirin, lane, lane, lane ittirin. Orada T F girmek size bir şey kazandırmaz. Yani orada girdiğiniz T F'de clean silmi hepinizi kesecek bak. Ee, dedim ben size. Şimdi bana laf yaparlar amına koyayım. Sonra neredesin diye. <clears throat> Ben buraya, ben burada olmasam şu an oyun bitmişti orospu çocuğu. Ben senin dediğini duyabiliyorum çünkü. Bakın o kadar Karina'yı çıkardım. Bakın iş yapın. Amına koyayım. Lucas bak lütfen. Diğer halini kullan şu elinin artık. Ya bir siktir git amına koyayım ya. Gerizekalı seni. Gel bakayım diğer haliyle oyna bakayım bu hero'nun ben nasıl yarrak amına koydum. Yarrak. Yarrak. Sik kafalı pezevenk ya. Gerçekten amına kodumun oğlu. Hadi be çıkartın şurayı be. Hadi be yap amına koyayım ya. Hadi be hadi. Amınızı sikeyim orospu çocukları. Benden bu kadar ya. Hadi Allah'a emanet.